Efendim çekimlerimize Afyon'da tüm hızıyla devam ediyoruz. Afyon'un özellikleri anlatmakla bitmez. Kalesinden sucuğuna, kaymağından, değil mi Ali Bey?
Lokumuna.
Lokumuna. Birazdan konuşacağız zaten Ali Bey'le. Yanımda Ali Bey var. Önce ben kendisini tanıtmak istiyorum. Ben de tanımak istiyorum. Ali Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ali Yavuz, 38 yaşındayım, evliyim, iki çocuk babasıyım ve Afyon'da yaşıyorum.
Peki Ali Bey, bu sektöre girmeye ne zaman karar verdiniz? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Lisedeki teknoloji merakım üniversiteyi bitirdikten sonra bu alana yönlenmeme sebep oldu. 17 yıldır esnaflık yapıyorum.
Ne gibi hizmetler sunuyorsunuz peki müşterilerinize? 6 dükkanınız var. Az önce biz çekime girmeden önce biraz sohbet ettik sizinle.
Evet, sektörde 6 şube ve 23 personelle teknoloji sektörüne hizmet veriyoruz. Afyon, ilçeleri ve Eskişehir'de tüm operatör mağazalara, tüm mix kanal telefonculara ve alt bayilere toptan telefon ve tablet satışı yapmaktayız.
Sadece Afyon ve Eskişehir'e mi çalışıyorsunuz toptan satışta?
Afyon ve Eskişehir'de toptan satışımız var, evet. Yani görmüş olduğunuz teknoloji, tüm teknoloji mağazalarına teknolojik ürün tedariği yapıyoruz. Aynı zamanda Eskişehir'de ve Afyon Ambar Yolu Caddesi'nde perakende satış mağazalarımız bulunmakta. Bu perakende satış mağazalarımızda da perakende müşterilere tüm ve marka modellerinin bulunurluğunu ve aynı gün teslimini sağlıyoruz.
Hı, aynı gün, süper. Peki ben şunu sormak istiyorum. Şehre kattığınız farklı cihazlar mı desem, eşyalar mı desem, teknolojik ürünler mi desem, onlar nelerdir?
2018 yılında bölge bayisi olduğumuz markanın ile tanışmamız ticari hayatımızda bir dönüm noktası oluşturdu. Dünyanın ve Türkiye'nin yükselen bu markasının Türkiye distribütörüyle beraber yapmış olduğumuz işbirliği neticesinde Afyon'da büyük şehirlerden sonra Anadolu'daki ilk store mağazasını Afyon'da hizmete açtık. Mağaza açılışımızda ve sonrasında son teknoloji ürünlerimiz çok fazla rağbet ve ilgi gördü. Bu ürünlerin arasında robot süpürgeler, elektrikli skuterlar, akıllı ev aletleri, giyilebilir teknolojiler, cam temizleme robotları, uzaktan kumanda edilebilen aydınlatma, kamera ve diğer ürünler çok fazla ilgi ve alaka gördü. Afyon'daki tüm teknoloji ürünleri bulunurluğumuzla çok ciddi bir farkındalık oluşturuyoruz. Deneyip, gözlemleyip satın alabiliyorlar. Bu müşterilerimiz açısından çok önemli bir duruma geldi. Çünkü insanlar yabancı oldukları bu teknolojiye ancak görerek, bakarak, dokunarak ve deneyimleyerek satın almak istiyorlar. Bu konuda da ciddi bir farkındalık oluşturuyoruz.
Afyon'a büyük hizmet sağlıyorsunuz. Afyon'un yanında Eskişehir'e de sağlıyorsunuz.
Eskişehir'de de sağlıyoruz.
Peki hedefleriniz neler? Diğer şehirlere de ya da yurt dışıyla bir bağlantınız var mı?
Yurt dışı ile bir bağlantımız var. Satmış olduğumuz bu ürünlerin ithalatını, aynı zamanda iç piyasaya satışını da gerçekleştiriyoruz. Bu son teknoloji ürünlerinin bazı modellerinde satış adetlerimiz Türkiye'de neredeyse birinci sıralara geldi. Markanın da bunu gözlemleyip bize diğer AVM'de de bir satış noktası açması konusunda son derece destekte bulundu. Ve diğer AVM'ye de satış noktamızı açmış bulunuyoruz.
Sizin işletmenizin bu kadar talep görmesinin sebebi nedir? Sizi siz yapan en belirgin özelliğiniz nedir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Tabii bu göstermiş olduğumuz hizmetlerin yanında şubelerimiz de yıl geçtikçe arttı. 6 şubeyle hizmet veriyoruz şu an. Bu büyümenin yanına insana değer ver ki işletmenin değeri olsun düsturuyla şirket kültürünü zaman geçtikçe oluşturmaya başladık. Personelimize, bayi ve müşterilerimize değer verip müşteri memnuniyetini ön planda tutuyoruz. Bu da zamanla gösterdi ki şirketimizin değeri arttı. İnsanların bize göstermiş olduğu güveni pekiştirdi.